Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünün hemen alt katında, yıldızlarla bulutların arasında süzülen bir şehir varmış. Puforya. Bu şehirde evler balonlarla yükselir, yollar yumuşacık gök tüylerinden yapılırmış. Kimse acele etmezmiş burada. Zaman pembe bir pamuk gibi yavaşça akarmış. Puforya'nın en meraklı sakinlerinden biri Zimri adında küçük bir yaratıkmış. Zimri'nin uzun kıvrık kulakları, kiraz çiçeği rengine yakın yumuşacık tüyleri varmış. Gözleri daima bir şeyler keşfetmek ister gibi parlarmış. Ama en çok sevdiği şey rüzgarla konuşmakmış. Çünkü Puforya'da rüzgarlar da konuşurmuş. Zimri'nin en yakın arkadaşı Rüzgar Topağı adında minicik bir rüzgar varlığıymış. Görünmezmiş. Ama onun geçtiği yerlerde minik çiçekler oynar, tüyler dans edermiş. Bir gün rüzgar topağı hışır hışır gelmiş. Zimri, rüzgar çanı kayboldu. Zimri'nin gözleri büyümüş. Nasıl yani? O olmadan Puforya uyuyamaz ki. Çünkü her gece uyumadan önce rüzgar çanı çalınırmış. O yumuşacık tını şehre huzur getirirmiş. Zimri hemen tulumunu giymiş, rüzgar yakalayıcısını almış ve rüzgar topağıyla birlikte yola koyulmuş. İlk durak tüy labirenti. Yol kıvrımlıymış, yumuşacık tüylerle dolu. Her adımda hafif bir kahkaha sesi duyuluyormuş. Zimri gülmüş. Bunlar uyumak istemeyen çocukların gıdıklayan düşünceleri olabilir mi? Rüzgar topağı kıpır kıpırmış. Belki de rüzgar çanı buradadır. Ama yalnızca küçük bir esneme sesi çıkmış tüylerin arasından. Çan orada değilmiş. İkinci durak, Bulut Koleksiyonu Müzesi. Zimri ve Rüzgar Topağı içeri süzülmüş, duvarlarda binlerce farklı şekilli bulut sergileniyormuş. Ejderha bulutu, kek bulutu, hatta uyuyan panda bulutu bile.
Bir görevli bulut.
Gözlüklerinin ardından bakmış. Çan mı? Sadece bir melodiyi andıran bir şey geçti buradan. Kuzeyin fısıltısına doğru uçtu. Zimri teşekkür etmiş. Kuzeyin fısıltısı. Demek ki oraya. Uçmuşlar, süzülmüşler. Sonunda sessiz noktaya varmışlar. Orası öyle sessizmiş ki rüzgar bile konuşmamış. Her şey durmuş gibiymiş. Ve orada yumuşacık bir dalga üzerinde rüzgar çanı dinleniyormuş. Zimri yaklaşmış, fısıldamış. Neden geldin buraya? Çan cevaplamış. İncecik bir tınıyla. Çok yorgundum. Her gece herkesi uyuttum ama kimse bana iyi geceler demedi.
Zimri'nin gözleri dolmuş. "Özür dileriz. Bunu hiç düşünmemiştik." Rüzgar Topağı da mırıldanmış. "Sen olmadan biz de uyuyamıyoruz." Zimri elleriyle minik bir uyku battaniyesi yapmış bulut liflerinden. Çanı sarmış. Sonra el ele ya da rüzgarla tüy geri dönmüşler. O gece rüzgar çanı yeniden çalmış. Ama bu sefer melodisinin sonunda herkes hep bir ağızdan fısıldamış. "İyi geceler rüzgar çanı, seni seviyoruz." Ve işte o gece Puforya her zamankinden daha huzurluymuş. Zimri battaniyesine sarılmış uyurken rüzgar topağı yastığını düzeltmiş. Çan pencerede incecik bir tınıyla gülümsüyormuş. Çünkü bazen en huzurlu uykular bir teşekkürle başlarmış.
Bugünkü masalımız da burada sona eriyor.
Hepinize iyi geceler diliyorum çocuklar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayınız.